Ee, Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu'na bağlı milli sporcuyum. Yaklaşık e, on iki on üç yıldır e, vücut geliştirme sporuyla aktif, profesyonel şekilde ilgileniyorum. E, aynı zamanda Ege Üniversitesi Spor Akademisi mezunuyum. E, Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu Eğitim Kurulu üyesiyim. E, aktif müsabakalara katılan e, ve düzenli bir şekilde spor hayatına devam eden e, bir bireyim. Bu şekilde.
Kaç yılda başladınız efendim vücut geliştirme sporuna?
E, yaklaşık iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarıyla birlikte başladım.
Hı hı.
E, üniversite hayatımla da devam etti.
Hı hı.
Daha sonra tamamen kendimi bu işe verdim ve e, bu sporda e, profesyonel adımlar atmaya başladım.
Yurt içi, yurt dışında kaç müsabakaya katıldınız?
Ya yurt içi, yurt dışında sanırım toplamda bir e, on beş kez müsabakaya katıldım.
Hı hı.
E, bazıları milli takımlı oldu, bazıları ferdi oldu. E, Türkiye şampiyonluklarım var, şampiyonlar şampiyonluğum var.
Hı hı.
E, yurt dışında e, I F B B formatında derecelerim var. E, en sonunda işte I F B B Balkan Cup'ta Pro Lig, e, Pro Kart yarışmalarına katıldım ve e, turnuvanın en değerli sporcusu ve profesyonel anlamda e, şampiyonluk, ayrıyetten de şampiyonlar şampiyonluğu elde ettim. Bu şekilde.
Şampiyon oldunuz yani. Nerede düzenlendi bu şampiyonluk?
E, Sırbistan'da e, Knezevac şehrinde düzenlendi.
Hı hı.
E, artı yüz kilo bodybuilding sikletinde şampiyon oldum.
yüz kilo üzerinde.
Evet, yüz kilo üzerinde şampiyon oldum. Zaten vücut geliştirmenin en üst sikleti olarak e, geçiyor.
Hı hı. Evet.
E, şampiyon olduktan sonra tüm e, vücut geliştirme hard bodybuilding kategorisinde şampiyonlar şampiyonu oldum.
Hı hı.
Bütün sikletler arasında. E, ve sonunda da en sonunda Pro Kart e, kazanma şansım oldu ve turnuvanın en değerli sporcusu seçildim.
Semih Bey, siz nerede hazırlanıyorsunuz bu kazanmış olduğunuz şampiyonluklara?
E, açıkçası bu pandemi dönemiyle birlikte özellikle son zamanlarda bu on yedi on sekiz günlük kapanmayla birlikte spor salonları kapandı.
Evet.
Tabii bizim gibi profesyonel anlamda bu sporla ilgilenen arkadaşların e, çok fazla e, Covid e, durumundan e, muzdarip olmamasından dolayı gerekiyordu ve ben de kendime böyle bir yol tercih ettim ve e, yaklaşık e, bir, bir buçuk yıldır evime bir e, spor odası e, inşa ettim.
Hı hı.
Ve yarışmaya yaklaşık bu en son katılmış olduğum yarışmayla birlikte, e, bundan iki ay önce de Rusya'da, Sibirya'da bir yarışmaya katılmıştım. Ve bu iki yarışma hazırlığımın tüm hazırlık süreci evimde geçti. E, kısıtlı imkanlarla, zorluklarla geçti. yedi ay boyunca evimde spor yaptım. Ve yarışmaya yaklaşık bu en son katılmış olduğum yarışmayla birlikte, e, bundan iki ay önce de Rusya'da, Sibirya'da bir yarışmaya katılmıştım. Ve bu iki yarışma hazırlığımın tüm hazırlık süreci evimde geçti. E, kısıtlı imkanlarla, zorluklarla geçti. yedi ay boyunca evimde spor yaptım.
Hı hı.
E, antrenmanımı, beslenmemi, her şeyimi
Kaç metrekarelik bir alanda yaptınız bu antrenmanlarınızı?
yaklaşık on beş yirmi metrekarelik bir alanda yaptım.
Hı hı.
E, imkansızlıklar bazen bizi kamçılıyor. Alttan gelen yeni genç nesile hem milli sporcuyum hem antrenörüm.
Hı hı.
E, eğitim kurulu üyesiyim federasyonumuzun.
Son katılmış olduğunuz şampiyonada milli takım formasıyla mı katıldınız?
E, şöyle, son katıldığım şampiyonaya da e, Vücut Geliştirme Federasyonumuzun izniyle katılabiliyoruz.
Yoksa bireysel olarak mı? Hı hı.
E, bizim federasyonumuz e, Avrupa ve Dünya şampiyonalarına sadece e, devletin imkanlarıyla katılma fırsatı sunuyor. E, ayrıyetten de bağlı olmuş olduğumuz dünyadaki geçerli olan I F B Federasyonu'nun özel yarışmalarına da ancak devletimizin e, onayı ve izniyle, federasyonumuzun onayı ve izniyle gelebiliyoruz. E, onlar da sağ olsunlar bize izin verdiler, bize güvendiler. Biz de onların bu güvenini boşa çıkarmadık. E, yurdumuza üç tane kupayla döndük.
Toplamda kaç kupanız var şu ana kadar?
Şu ana kadar e, yaklaşık bir sekiz dokuz tane kupam var madalyalarla birlikte.
Yurt içi, yurt dışında bunlar.
Evet, yurt içi ve yurt dışında. Bir şöyle söyleyeyim, e, bu sporda ne kadar çok özveride bulunursanız o kadar fazla size dönüşü oluyor.
Hı hı.
E, bir müsabakaya günde bir iki saatlik hazırlıkla da çıkabilirsiniz. E, beş altı saatlik hazırlıkla da çıkabilirsiniz. Ama ben biraz işimi fazla ciddiye alıyorum. E, son özellikle iki iki buçuk ayımı günde çift antrenman yaparak sabahleyin yaklaşık iki saat, akşam saatinde yaklaşık iki buçuk üç saat bir egzersiz programım var.
Hı hı.
E, zaten evet, günlük bir beş saat antrenmanla geçiyor.
Günlük beş saat antrenman yapıyorsunuz yani.
Tabii müsabakaya yaklaşma e, süresiyle birlikte bu antrenmanlarımızın şiddeti, içeriği de değişebiliyor, sistemlerimiz değişebiliyor.
Hı hı.
E, bizim de e, dediğim gibi ben biraz işimi fazla ciddiye alıyorum. Çünkü e, bunu bir sorumluluk olarak e, kendimde görüyorum. E, ben eğer bir şeyleri başarabilirsem belki birilerine örnek olabilirim. Belki yeni alttan gelen genç arkadaşlarımıza e, bir yol çizebilirim diye. E, onlara tüm e, çabamı ve tüm özverimi göstermek adına e, fazla çalışıyorum. E, zaten tek antrenmanla da bu iş bitmiyor. Bu işin esas kısmı sosyal hayatınız ve beslenme hayatınız çok önemli. E, son zamanlarda zaten pandemiyle birlikte maalesef sosyalleşme imkanımız zaten yok. Ama profesyonel anlamda spor yapıyorsanız buna biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. E, yaklaşık dediğim gibi iki buçuk üç ay e, on beş yirmi metrekare alanda tamamen kendim ve bireysel şekilde hiçbir antrenörüm olmadan e, bir hazırlık süreci geçirdim.
Hı hı.
Bu benim için çok zorlayıcı ve e, yıpratıcı oldu. Ama e, sonunda e, bir şeyleri başarabilmenin vermiş olduğu mutlulukla e, vatanıma, milletime çok güzel bir başarı getirdim. E, bu artık tamamen profesyonel bir lig.
Hı hı.
E, pro kartlı e, ve tamamen şampiyonlar, e, şampiyonların e, yarış-, yarıştığı, iyi sporcuların boy gösterdiği arenalar bunlar. E, ben de oraya açıkçası e, şampiyon olmak için gitmek istiyorum. Bunun için de biraz hazırlık sürecimin biraz ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. E, yaklaşık bir yedi sekiz ay sonra inşallah tekrardan e, ülkeme e, güzel neticeler, güzel başarılar getirmek için e, inşallah çabalayacağız.